Arkadaşlar birlikte Free Fire oynuyoruz. Biz Free Fire oynuyoruz. Ve bir değişiyiz. Kırmızı takımız biz. Şarkıcı biliyoruz. Tamam. Hasar yediniz mi kaçmalısınız.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
O PUBG İngilizce konuşuyordu. Şey ama Free Fire Türkçe konuşuyor. Türkçe dedi ama Türkçe konuşuyor. Kaç kaç kaç, adam bir şey aldı. Şu alta gidelim bakalım. Tamam. Şuraya gidebiliriz. Adam var burada ya, amına koyayım. Sıçtık biz. Adam varmış. Koş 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 koş. Sen gelmeden önce gitmem lazım. Mum alın. Malda. Çıkmıyor ya. Şey çıkılsa. Ah benim beynim. Nasıl çıkacağım o zaman ben? Aa, bu yürüme. Ama silah var. Adamlar ateş ediyor lan. Adamlar ateş ediyor. Adamlar ateş ediyor lan. Lan arkadaşlar bu buraya gelsin. Tamam. Karı gelsin. Ya da şuraya gelsin. Şuraya gelsin işte. Aha. Oo. Bir sürü şey bulduk valla. Evet, bunu bulduk. Azrail var bizde. Bizim Azrail'imiz var. Aha.
Evet. Uzi yazdım, ben Uzi'leri seviyorum. Uzi'yi bıraktım neyse. Benim asam var ha. Abi arkadaşlar benim asam var. Kim bana ateş edecek? Ya iştirme alayım ben. Öldürdüm o adamı. Adam olmuş. Siyah da alabiliyorsun. Bu ne? Azrail'imi alayım da bir şey olsun. Adamla Azrail'le döverim. Baksana önündekini. Çok güzelmiş. Küpü aldım herhalde. Neyse. Tamamdır. Yukarı çıkalım artık. Şöyle yukarı çıkalım. Gidelim bakalım. Dikkat edelim. Yanımızda bir olur. Aa, buradan böyle de gidebiliyoruz. Demek sen bana ateş ediyorsun. Açık kapı ver. Tamam arkadaşlar. Birleştiriyorum kendimi.
Tamam, alayım. Yavaş kaçıyorum arabada. Silah. Silah. Tamamdır. Tamam, burada hemen kendime sarayım bir şey. Tamamdır, bu soyu atlatmam lazım arkadaşlar benim. Neyse, canım oluyor zaten. Tamamdır, canım doldu. Benim bu silahı almam lazım. Nerede o adam? Aha. Beni görmesin de. Ben sürünerek gideyim. Ezra spawn'ı alayım ya arkadaşlar. Öldürdüm bunu. Uzi da benim. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar bu Free Fire'da. Aha, şurada biri. Onu da indirse ah.
Elindeki arkadaşlar buradaki kel. Neyse. Sıka sıka sıka. Keserim ben. Seni keserim ben. Alan geliyor. Var. Birisini aldım arkadaşlar. Bir seni görmem lazım. Daha onu kaçırmam arkadaşlar. Bunu ateş edeceğim. Tamamdır, onu öldürdük. Onu öldürdük. Şimdi ondan silahları alıp aha. Vardı. Evet, bu da vardı. Şimdi ne yapacağız? Olanlar kalanlar var. Değil mi? Bir kişi kalmış. Bu da. Bu da. Ama beraber yapayım ben. Şimdi ben bile böyle. Dur şunu sonra. Ben kendi arkadaşlarına satmıyor. Ya kaybettim ya. Ya. Geldi geri. Tamam arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Umarım abone olmuşsunuz, like atmasınız. Hadi bay bay derim.